Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Seninle beraber iman edip biz de Müslümanız elhamdülillah diyenler de onlar da emrolundukları gibi dosdoğru olsunlar. Azgınlık yapmayın, taşkınlık yapmayın. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu yapmakta olduğunuz şeyleri hakkıyla görendir buyuruyor. Bir insanın kendisine göre dosdoğru olması ayrı, ayrı şeydir. Allah'a göre dosdoğru olması ayrı şeydir. Ben farklı düşünebilirim, sen farklı düşünebilirsin, öbürü farklı düşünebilir. Herkes kendi düşündüğünü doğru kabul ederse kaç tane doğru çıkacak kainatta? Herkes doğru olmuş olacak. Mesele öyle değildir. Mesele nedir? Allah'a göre doğru olmak. Allah-u Teala'nın doğru dediği kesin doğrudur. Allah-u Teala'nın yanlış dediği kesin yanlıştır. Öyleyse ben bana göre, topluma göre, anneme göre, babama göre, eşime göre doğru olmam yetmez. Çocuklarım sen iyi bir babasın, eşim sen çok iyi bir eşsin, babam annem sen iyi bir evlatsın demeleri yetmez. Allah da bana iyi bir kul diyor mu demiyor mu? Burası önemli. Arkadaşlarım bana sen çok iyi bir arkadaşsın diyebilirler. Ama Allahu Teala bana sen iyi bir kulsun demiyorsa, arkadaşlarımın bana sen iyi bir arkadaşsın demesi ne işe yarar? Eşimin bana ben sen, senden çok razıyım, sen gerçekten örnek bir eşsin demesi ne işe yarar eğer Allah benden razı değilse? Dolayısıyla burada önemli olan bana göre değil, eşime göre değil, çocuklarıma göre de değil, topluma göre de değil, devlete göre de değil, Allah'ın nizamına göre dosdoğru olmaktır.